Bebeğim, doğamayacak, büyüyemeyecek kızım, oğlum, yüreğim. Koca bir kız ya da oğlan olduğunda anlatmak isterdim bunları sana. Anneni, babanı, dünyayı, insanları. Aşkı da ölümü de aynı yürekte sınayan bu tuhaf yaşamak denen şeyi. Olmadı. Olamadı. Şimdi ben bir kez bile dokunup koklayamadan kendi ellerimle uğurluyorsam seni, bil ki çaresizliğimden. Başlamamış ömrünün ağırlığıyla yüreğimde hiç kapanmayacak bir yara bırakıp gideceksin. Sana gitme diyemiyorsam bil ki yoksunluğumdan. Bazı çocuklar erken büyür. Düşerken kimsenin tutamayacağını bildiğinden, kimsesizlikten. Benim gibi. Seni doğmadan kendi kaderime, çaresizliğime, yoksunluğuma mahkum edemem. Affet. Elveda hiç doğmamış, büyümemiş bebeğim.
Şeyda iki gün önce yine intihar etmeye kalktı, tamam mı?
Ne?
Sana bunu söyleyemedik.